Evet, şuradaki kardeşimizi ekledik. Hemen gelsin bakayım, dur heyecanlıdır büyük ihtimal.
Aa elRAVENN abi sen misin?
Evet, hoş geldin gülüm. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Q R kodunu at, ben seni hesabı sokacağım, tamam mı?
Gerçekten mi abi?
Evet ciddiyim. Şimdi o Q R kodunu at, görürsün. Ben de çok mutlu oldum şimdi.
İnanamıyorum abi.
Hesaba girmiş mi? Evet girmiş. Şu an çok mutludur eminim. Girdi mi hesaba?
Abi ne kadar güzel hesap. Çok güzel abi. Çok güzel. Girdim abi, çok güzel hesap. Teşekkür ederim. Firavun falan full abi, çok güzel.
Eyvallah canım. Firavun'u falan beğendin değil mi?
Teşekkür ederim abi. Çok beğendim abi. Full full.
Bu hesabın sahibi Eagly Sabotaj arkadaşlar.
Çok güzel hesap abi.
TikTok'tan sabotaj yazarak e, takip edin. Ben de açıklamada kanalının linkini bırakacağım. Herkes abone olsun. Hadi bir maç atalım bakalım nasıl olacak. Kim seçtin?
Evet abi.
Nasıl? Oo güzel.
Welcome to my Aston Martin.
Oha abi çok güzelmiş abi.
İstiyorsan başka desenleri de var. İstiyorsan diğerlerine de bak.
Bakayım abi.
Oo.
Oha abi çok güzelmiş. Aa abi bu arabadaki desen ne?
Evet, sana da böyle bir YouTuber bir kıyak yaptıysa sen de yorumlara belirt. Ya da sana da böyle bir şey yapmamı istiyorsan hemen yorumlara çök. Hesabı belki sana da verebilirim. Oo güzel.
Oha abi çok güzelmiş.
Hadi adam vuralım şimdi. Oo güzel desenler.
Hadi vuralım abi.
Tamam.